Merhaba YouTuber arkadaşlarım. Şu anda saman altında anne ve kız aramak gibi bir şey. Şu an bu kalabalıkta ben nasıl bulacağız? Evet. Şuna bak, saat. Şu an 7, 8'e geliyor hatta. Eşyalarımız nerede kim bilir.
Havva Yusra. Anne otururken dikkat et.
Sanki gördüm mü? Annem değil o ya. Neyse. Ben işten geldim tabii. Şu an kendimi nasıl göstereyim? Benden bir tane daha yok şarkısı çalıyor. Bugün morlara büründüm. De. Onlar beni görürse görecek. Göremezse yok. Eşyalarımızı da görmüyorum. Teyze kayaya vuracaksın teyze. Teyze kayaya vuruyorsun. Aha. Aa, bu annem. Vallahi annem. Annemi buldum ben. Aha kızımı da buldum. <gasps> Ben yemin ederim çok zeki bir kadınım ya. Tam orada. Annem ve kızım orada. Şimdi el sallayacak. Birisi el sallayacak oradan beni gördüğü anda. Bak şimdi. <laughs> Annem. Şimdi annem. Kızım. Hadi bakalım. Beni ne zaman görecek? Bakıyorlar hala. Dur bakalım. <laughs> Gördün mü sen? <laughs> Aha. Arizona kertenkeleleri. Ben böyle mi gireceğim? Böyle mi? Aha orada diyor. Ben böyle mi gireyim denize? Evet. Kızım hiç sevinmemiş gibi. Hava çok güzel. Hava çok güzel. Gerçekten mükemmel bir hava var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Annem oradan arkadaşına gösteriyor beni. El salla, el salla. Kaldır, kolunu kaldır, kaldır.
Utandılar şu anda. Çok kalabalık buralar. Neyse. Dediğim gibi görüntüler gelir. Yazdayız. Bugün günlerden 20 Temmuz oldu ya. 20 Temmuz 2023. Her şey değişiyordu. Hava bile.